İLKSES T V ekranlarından herkese günaydınlar, güzel sabahlar. Değerli izleyicilerimiz, bugün de kent ve Türkiye gündemine ilişkin birçok sıcak gelişmeyi görüntüler eşliğinde sizlere aktaracağız. Kentin nabzını tuttuğumuz birinci sayfa programı başlıyor. Öncelikle gazetemiz İlkses'in manşetini sizlere aktaralım. Efendim, manşette benim yapmış olduğum özel haberlerden birine yer verildi. Çürük sebzeyle mutfak alışverişi denilmiş. Fiyatların dip olduğu akşam pazarlarında bile satış yapamadıklarını belirten pazarcı esnafı, çürük meyve sebzelerle mutfak alışverişini yapmaya çalışanlar var diyerek yaşanan yoksulluğu gözler önüne serdi. Değerli izleyicilerimiz, bu habere nasıl ulaştım? Menemen Asarlık pazar yerinde çalışan bir esnaf arkadaşımız akşam pazarına dair bir takım fotoğrafları bizlere yönlendirdi. Hakikaten Türkiye'nin temsili yoksulluk pazar yerlerinde yaşanıyor. Aynı zamanda dün sabah saatlerinde İzmir Pazarcılar Esnaf Odası Başkanı Hamdi Erişen'i aradım ve bu konuya ilişkin kendisinin de bir görüşüne yer vermek istedim. Pazar esnafı artık ne mal alabiliyor ne de satabiliyor dedi kendisi. Ramazan ayına da sayılı günler kaldı, zamlar her yerde. Akşam olunca esnafın elinde mal az kaldığı zaman dahi zarar dahi etse o malı satmak zorunda kalıyor. Beklememesi gereken, bozulacağı düşünülen ya da çok daha iyi olmayan mallar akşam saatlerinde düşük fiyata satılıyor. Hal böyle olunca vatandaş haklı olarak akşamı bekliyor. Bu sorun Türkiye'nin genelinde yaşanıyor. Ayağına giyeceği bir çift çorabı bulamayan insan meyveyi lüks olarak görebiliyor dedi. Detaylar sayfa üçte efendim. Evet, şimdiki görüntümüz için Ankara'ya götürüyoruz sizleri. Anadolu Selçuklu sergisi Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi'nde açıldı. İzliyoruz.
Yeni Gün gazetesindeyiz. Erkenciye kayıt darbesi. Ticaret Bakanlığı hal kayıt sisteminde toplama mal seçeneğini kaldırdı. Erkenci ürünlerin sisteme tek tek girilmesi gerekirken uygulamanın kiraz, üzüm ve erik gibi İzmir'in erkenci ürünlerinde ürün kayıplarına yol açması bekleniyor. Detaylar sayfa altıda efendim. Hatay'dayız. Atölye olarak da kullandığı evi altı Şubat iki bin yirmi üçteki Kahramanmaraş merkezi depremlerde hasar alan Yaşayan İnsan Hazinesi ödüllü yorgan ustası Nahya Güzelyurt, afetzede sanatçıların desteklenmesi için kurulan Kültür ve Sanat Çarşısı'nda yeniden tezgahının başına geçti. Görüntümüz sizlerle.
Bize çadır verildi. Onun içine geçtik. Askerler sağ olsunlar işte kurdular. Güzel bir şey oldu. Onun içinde hem anneme bakıyoruz hem dışarıdaki sıkıntıları düzeltmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda benim beş dakika zamanım olsa yine iş yapıyorum. Hani yorgan dikmezsem buğday sapıyla iş yapıyorum. Buğday sapı yapmazsam bir şekilde bir şeylerle uğraşıyorum annemin yanında.
Dükkan verildi bu Hatay Kültür Sanat Çarşısı'nda. Dükkana geldiğim zaman çok böyle mutlu oluyorum. Hoşuma gidiyor. Geçiyorum içeri. İşim varsa yapıyorum. Komşularla diyalogumuz iyi. İşimizi yapmaya çalışıyoruz. İlerisi için inşallah hani dışarıdan müşteriler gelir, misafirler gelir. Türkiye'nin her yerinden misafirlerimizi bekliyoruz. Herhangi bir iğne bu işi yapmıyor. Bir kalın ve kısa bir iğneyle iş yapıyorum. Yüksük, iplik, yani yorgana göre uygun bir iplik, yorgana göre uygun işte iğne, yüksük, ağırlık ne yapılacaksa işte onunla iş yapıyoruz. Ama üç dört gün eğer modelliyse bir haftada bitmiyor. Eğer çok çok böyle ağır modelse yaklaşık sekiz on bir aya sürebilir. Pahalı görüyor insanlar çünkü el emeği çok emek, çok kıymetli bir şey. Fabrikasyon işi o bizi çok çok solladı gitti. Yani beş bin liralık da var, üç bin liralık da var, yirmi beş bin liralık da var. İpek olanlar yani otuz bine kadar çıkabilir.
Yeni Bakış gazetesindeyiz. Okul yoluna patron onayı. Taşımalı eğitimden sonra şimdi de sözleşmeli eğitim dönemi başlıyor. Buna göre başarısız olan öğrencilerin okula devam edebilmesi için bir işletmeyle sözleşme imzalanması gerekecek. Filiz Erol'un özel haberi. Efendim detaylar sayfa altıda. Ankara'dayız. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ve Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov Ankara'da ortak bir basın açıklaması gerçekleştirdi. Dinliyoruz.
Değerli arkadaşlar, küresel ve bölgesel dinamikler büyük bir hızla değişmekte. Her geçen gün mücadele etmemiz gereken yeni sorunlarla karşılaşıyoruz. İlgi göstermemiz gereken yeni fırsat alanları ortaya çıkıyor. Böylesi bir dönemde ülkelerimizi doğrudan ve dolaylı ilgilendiren tüm gelişmeler karşısında Türkiye ile Rusya arasındaki istişare ve eşgüdümü artırmamızda büyük yarar olduğu düşüncesindeyiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Sayın Putin'in işaret ettiği hedefler uyarınca ikili konularda ve uluslararası meselelerde işbirliğimizi daha da derinleştirmeyi hedefliyoruz. Bu anlayışla bugün Sayın Lavrov'la verimli görüşmeler gerçekleştirdik. İkili gündemimizde yer alan meseleleri ayrıntılı şekilde ele aldık. İşbirliğimizi nasıl ilerletebileceğimiz konusunda görüş alışverişinde bulunduk.
Enerjiden turizme, ticaretten enerji alanına ilişkilerimizi daha da güçlendirebiliriz. Çok boyutlu işbirliğimizi ilgili kurumlarımızın da katkılarıyla her alanda daha ileri taşımaya gayret gösteriyoruz. Değerli basın mensupları, bugün Rusya-Ukrayna Savaşı'nın üçüncü yıl dönümü. Biz her iki komşumuzun da barış, huzur ve refah içinde yaşamasını arzu ediyoruz. Savaşın neden olduğu can kaybı ve yıkımın bir an evvel sona ermesini istiyoruz. Bu savaş küresel güney başta olmak üzere farklı coğrafyaları da olumsuz şekilde etkilemekte. Bu çok boyutlu krizin artık kalıcı bir çözüme kavuşturulmasını temenni ediyoruz. Türkiye olarak ilk günden bu yana savaşa diplomasi yoluyla çözüm bulunmasını destekledik. Çatışmaların başlamasından kısa bir süre sonra tarafları İstanbul'da barış masası etrafında ilk kez bir araya getirmiştik. Karadeniz Tahıl girişimini başarıyla hayata geçirdik. Daha sonra da tarafları barışa ulaştıracak diplomatik çabalarımızı sürdürdük. Bugün savaşın dördüncü yılına girerken A B D tarafından başlatılan ve savaşın müzakereler yoluyla sona erdirilmesini hedefleyen bir girişim mevcut. Bu durum bizim savaşın başından beri izlediğimiz politikayla örtüşmekte. A B D'nin yeni girişimine sonuç odaklı bir yaklaşım olarak büyük önem atfetmekteyiz. Çözüme iki tarafın da katılacağı müzakerelerde ulaşılabileceğine inanıyoruz. Bu çerçevede barışın görüşmeler yoluyla tesisi için her türlü desteği sağlamaya hazırız. Daha önce olduğu gibi görüşmelere ev sahipliği yapmaya da hazırız. Ayrıca Karadeniz'de seyrüsefer güvenliği sağlanması konusundaki çabalarımızı da sürdüreceğiz. Hayata geçirilmesi halinde bu adım önemli bir güven artırıcı tedbir olacaktır. Nihai hedefimiz iki komşumuz arasında kalıcı barışın sağlanmasıdır.
Efendim Ege Telgraf gazetesinin manşetine bakalım. Bugün başkasına, yarın da size denilmiş. İzmir'de her yıl yüz altmış beş bin ünite kana ihtiyaç duyulduğunu belirten Doktor Barış Dolaş, kimsenin kan bulmak için zorlanmadığı bu bir sistem için çalıştıklarını söyledi. Kendisi aynı zamanda Türk Kızılay Kan Hizmetleri Ege Bölge Kan Merkezi Müdürü oluyor ve Kızılay'da yaşanan kan stoklarında yaşanan sıkıntıya ilişkin de önemli açıklamalarda bulundu. Detaylar sayfa beşte. Efendim İzmir'den bir görüntümüz var. Tarih öncesi Helenistik, Roma, Bizans, Beylikler ve Osmanlı dönemlerine ait izleriyle Anadolu'nun zengin tarihini sergileyen Pergamon Antik Kenti'nde Roma dönemine ait mozaikli ev olarak adlandırılan yapı kompleksi ortaya çıkarılıyor. İzliyoruz.
Güzel çünkü yani. Buluntular. Gökhan, büyük ihtimalle bunlar ahşap çatının, ahşap çatı için kullanılan çivi çivilerin parçaları yani.
Şöyle bir çivi. Evet.
Herhalde dördüncü beşinci yüzyıl olabilir bunlar. Çok erken gibi gelmedi bana, bilmiyorum. O şey de öyle.
Gibi şey.
İçinde bulunduğumuz alana biz mozaikli ev diyoruz ama aslında antik dönemde peristilli ev deniyor bunlara. Daha doğrusu peristilden kasıt merkezi bir taş avlu. Avlunun içinde ya da ortasında bir yerde büyük bir havuz yer alıyor. Bu avlunun etrafına yerleştirilmiş çok sayıda mekan, büyük bir yapı kompleksi. Bu yapı kompleksleri tabii antik dönemdeki çok önemli kişilerin kullanımı için uygun görülmüş. Yani çok büyük bir, ne diyelim, konut aslında buradaki. Ve buradaki mekanların tabii en önemli taraflarından bir tanesi neredeyse hepsi mozaikli zemine sahip. Zaten bu da bize çok önemli bir yapı olduğunu bunun gösteriyor. Aslında buluntular açısından da ilginç. Yani milattan sonra ikinci, üçüncü yüzyılda belli ki inşa edilmiş bu gösterişli yapı. Hristiyanlık döneminde kullanımı devam etmiş. Çünkü arkada gördüğümüz Kızıl Avlu bir, bir tapınak. Yani Mısır Tanrıları Tapınağı diye ifade ediliyor. Daha sonra Hristiyanlık döneminde kiliseye çevrilmiş. O dönemde buradaki hayat devam ediyor aslında. Yani burada bir Hristiyan grubun yaşadığını düşünebiliriz. Büyük ihtimalle öyle anlaşılıyor ki Arap akınları döneminde yedinci yüzyıl başlarında tamamen terk edilmiş. Daha doğrusu yakılıp yıkılmış. Çünkü birazdan göreceksiniz çatı kiremitleri yanmış, zeminlerde yanmış kaplar buluyoruz. Bu da bize bir yangınla buranın terk edildiğini gösteriyor. Şimdiye kadar dört farklı mekanda mozaik açığa çıkardık. Mozaikler çok renkli, farklı renkler kullanılmış. Belli ki üçüncü dördüncü yüzyıla ait mozaikler. Genellikle geometrik motifler ve bitkisel motifler var. Henüz figürlü bir mozaik ortaya çıkmadı ama daha bu gördüğünüz alan belki de yapının yüzde on beş yirmisini kaplayacak bir alan. Devam eden kazılarda mutlaka daha farklı mozaikler çıkacaktır diye düşünüyorum.
dokuz Eylül gazetesinin manşetindeyiz. Kemeraltı'nı yasa kurtarır denilmiş. İnci Ongun'un sayfa altıda yer alan haberine bakalım. Tarihi Kemeraltı Çarşısı gerekli yatırımlar yapılmadığı takdirde yok olma tehlikesiyle karşı karşıya. Çarşı esnafı siyaset üstü bir anlayışla Kemeraltı için özel bir yasa bekliyor. Efendim bu konuya ilişkin bazı isimlerden de görüş alındı. Dediğimiz gibi detaylar sayfa altıda. Erzurum'dayız efendim. Çetin kış şartlarının etkili olduğu Erzurum'da görevli sağlık ekipleri yolu kardan kapanan yerleşim yerlerindeki hastalara ambulansla ulaşıyor. İzliyoruz.
Erzurum kış memleketi. Kış memleketi olduğu için iki metre üç metreye varan yükseklikte karlı yollarla mücadele etmek durumunda kalıyoruz. Bunu yaparken devletimizin bize sağladığı imkanları kullanıyoruz. Zorlu şartlarda hizmet veriyoruz. Biz bu hizmeti verirken Snow Truck aracımızı taşıyıcı kamyonumuzun üzerine yüklüyoruz. Yolun açık olduğu kapalı kısımları taşıyıcıyla geçiyoruz. Yolun karla kapandığı, artık taşıyıcıyla ilerleyemediğimiz durumda da truck, Snow Truck aracımızı indirip yaklaşık on beş yirmi kilometrelere varan yolları bu şekilde geçiyoruz. Metrelerce yükseklikte karların, karlı yolların üzerinden Snow Truck dediğimiz karüstü paletli araçlarımızla ulaşım sağladık. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Burada canhıraşhane bir mücadele söz konusu. Kış başın başlangıcından itibaren Snow Truck aracımızla on beş vakaya bu şekilde on beş vatandaşımıza bu şekilde hizmet vermiş olduk.
Haber Ekspres gazetesinin manşetindeyiz. Küllerinden doğacak denilmiş. Yenileme ve gençleştirme programı kapsamında budamadan ağaçlandırmaya, altyapıdan temizliğe bakım çalışması yürütülen Kültür Park ikinci yüzyılını adına yakışır şekilde karşılayacak. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Cemil Tugay'ın şehrin seksen dokuz yıllık gözbebeği Kültür Park'ta başlattığı yenileme ve gençleştirme çalışmaları devam ediyor. Dönemin belediye başkanı Doktor Behçet Uz tarafından kente kazandırılan Kültür Parkı ikinci yüzyılına hazırlayacak çalışmalar kapsamında yedi gün yirmi dört saat bakım, onarım ve yenileme çalışmaları titizlikle yürütülüyor. Alt ve üst yapı güçlendiriliyor. Sayfa üçte detaylara bakabilirsiniz. Efendim, şimdiki görüntümüz Ankara'dan geliyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Rusya-Ukrayna Savaşı'nın üçüncü yılı nedeniyle düzenlenen dördüncü Kırım Platformu Liderler Zirvesi'ne video mesaj gönderdi. Görüntümüz sizlerle.
Değerli dostum Sayın Zelenski, kıymetli Ukraynalılar, sevgili Kırım Türk'ü soydaşlarımız, saygıdeğer katılımcılar, sizlere en kalbi duygularımla, saygıyla selamlıyorum.
video mesaj yoluyla da olsa sizlere hitap etmekten memnuniyet duyuyorum. Savaşın üçüncü yılını doldurduğumuz bu acı günde ülke ve millet olarak dost Ukrayna halkının yanında olduğumuzu öncelikle ifade etmek istiyorum. Geçtiğimiz üç sene zarfında topraklarını savunurken hayatlarını kaybeden Ukraynalılar için taziye dileklerimi iletiyor, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Türkiye iki bin on dört yılında Kırım'ın ilhakından bu yana uluslararası hukukun temel ilkeleri doğrultusunda Ukrayna'nın haklı davasına gereken desteği vermiştir. Bundan üç sene önce çatışmalar başladığında savaşa karşı olduğumuzu nasıl ilan ettiysek, bugün de savaşın müzakereler vasıtasıyla sonlandırılması için her türlü gayreti göstermeye kararlıyız. Bunu yaparken Ukrayna'nın toprak bütünlüğü, egemenliği ve bağımsızlığına olan güçlü desteğimizi sürdürüyoruz. Savaş dördüncü yılına girerken diplomasiyi, diyaloğu ve müzakereleri temel alan yaklaşımların ivme kazandığını görmekteyiz. Bu sürecin çatışmaların sonlandırılmasının ve kalıcı barışın tesisinin başlangıcı olmasını umut ediyoruz. En başından beri savunduğumuz üzere adil ve kalıcı barışa giden yol ancak ve ancak savaşın her iki tarafının da eşit ve hakkaniyetli bir şekilde temsil edildiği bir denklemle açılabilir. Sayın Zelenski ile geçtiğimiz hafta Ankara'da Türkiye'nin bu önemli kavşakta sağlayabileceği katkıları ve müzakerelere ev sahipliği yapma istediğini de ele aldık. Şunu tüm samimiyetimle ifade etmek isterim. Gelecek sene savaşın değil, barışın yıl dönümünü idrak etmek için hepimize önemli sorumluluklar düşüyor. Türkiye olarak adil ve kalıcı barışın tesisi için tüm gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Bu düşüncelerle iki bin yirmi beşin barışın inşa edileceği bir yıl olmasını canı gönülden temenni ediyorum. Birkaç gün sonra kavuşacağımız Ramazan-ı Şerif'in tüm insanlığa barış, huzur ve esenlik getirmesini Rabbimden niyaz ediyorum. Hepinize saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Kalın sağlıcakla.
Efendim İz Gazete'nin manşetine bakalım. Termik santrale tepki, İzmirlilere çağrı. doksanlardaki mücadeleyi yapmalıyız. Anayasa Mahkemesi İzdemir Termik Santrali'nin ÇED dosyasını iptal etti. Santralin kapatılması gerekirken şirket yeni ÇED başvurusunda bulundu ve bakanlıktan jet hızıyla nihai karar çıktı. Karara itiraz eden avukat Arif Ali Cangı, mücadelemiz bin dokuz yüz doksanlardaki elli Kilometrelik insan zinciriyle başladı. Bu mücadele yeniden yapılmalı ifadelerini kullandı. Efendim hemen yan tarafımda bulunan sayfa tasarımında da o görüntüyü bin dokuz yüz doksanlarda oluşturulan insan zincirini sizler de görebilirsiniz. Fotoğraf benim dahi tüylerimi diken diken etti. altı Mayıs bin dokuz yüz doksanda Aliağa Termik Santrali'ne karşı İzmir'den Aliağa'ya kadar on binlerce kişi el ele tutuşarak insan zinciri oluşturmuştu. Dönemin Enerji Bakanı Fahrettin Kurt santralin yapımından çevrecilerin baskısı nedeniyle vazgeçtiklerini açıklamıştı. Evet, bakalım çevrecilerin yeniden oluşturacağı bu baskıyla hakikaten çevre katliamı durdurulabilecek mi? Batuhan Kaya'nın sayfa ikide yer alan haberi. Efendim son görüntümüz Ordu'dan geliyor. Kar yağışının etkili olan Fatsa ilçesinde beden eğitimi ve spor öğretmeni Osman Sarı sokak ve caddelerde kar kıyafetleriyle birlikte kayak yaptı. Osman Sarı o anları kamerası ile kayıt altına aldı. İzliyoruz. Efendim soğuk havaya rağmen hepinize güzel bir gün diliyorum. Yarın yeniden görüşmek dileğiyle sağlıcakla, haberle ve umutla kalın.